Hazreti Muhammed'in hayatında peygamberlikten hemen önceki dönem sessiz, derin ve içe dönük bir arayışla şekillendi. Bu dönem ani bir kopuşun ya da toplumsal hayattan kaçışın sonucu değildi. Aksine içinde yaşadığı dünyanın anlamını sorgulayan bir insanın doğal yönelişiydi. Mekke'de gördüğü adaletsizlikler, putperestliğin anlamsızlığı ve insanların çıkar uğruna birbirini ezmesi onun zihninde derin sorular uyandırıyordu. Hazreti Muhammed toplumdan bütünüyle kopmadı. Ailesiyle, çevresiyle ve ticari hayatla bağını sürdürüyordu. Ancak kalabalıkların içinde bile yalnız hissediyordu. Çünkü cevap aradığı sorular günlük hayatın koşuşturmasında bulunabilecek türden değildi. O, sessizliğe ihtiyaç duyuyordu. Düşünmeye, tartmaya ve anlamaya. Bu arayış zamanla belirli bir mekanda yoğunlaştı: Hira Mağarası. Mekke'nin dışında ulaşılması zor bir noktada bulunan bu mağara onun için bir sığınak haline geldi. Hira ne kutsal bir merkezdi ne de toplumun ilgisini çeken bir yer. Tam tersine yalnızlığın ve sessizliğin hakim olduğu bir mekandı. Bu tercih Hazreti Muhammed'in niyetini de yansıtıyordu. O, kalabalıktan değil, gürültüden uzaklaşmak istiyordu. Hira'da geçirilen zaman belirli bir ritüele bağlı değildi. Burada yapılan şey sistemli bir ibadet ya da bilinen bir dini uygulama değildi. Sessizlik vardı, tefekkür vardı. Hayatı, insanı ve yaratılışı anlamaya yönelik derin bir düşünce hali vardı. Hazreti Muhammed, atalarından kalan putperest geleneği sorguluyor. Fakat henüz yerine koyacağı bir cevaba sahip olmadığını da biliyordu. Bu dönem onun zihinsel olarak yük almaya hazırlandığı bir süreçti. Çünkü büyük sorular büyük sorumlulukları beraberinde getirirdi. O, bu sorumluluğun farkına varmaya başlamıştı. Ancak neyle karşılaşacağını bilmiyordu. Bilinmezlik bu sürecin en ağır yüküydü. Hira'ya çekiliş toplumdan kopuş anlamına gelmiyordu. Aksine topluma daha derin bir gözle bakabilmenin yoluydu. Sessizlik onun için bir kaçış değil, berraklaşma aracıydı. Kalabalıklar içinde kaybolmak yerine yalnızlıkta kendini bulmayı seçmişti. Bu dönemde Hazreti Muhammed'in ruh hali sakin ama yoğundu. Ne bir isyan vardı ne de bir kabulleniş. Sadece arayış. Bu arayış onu adım adım büyük bir eşeğe yaklaştırıyordu. Fakat o henüz bunun farkında değildi. Bildiği tek şey eski cevapların artık yeterli olmadığıydı. Toplum bu içe dönüşü büyük ölçüde fark etmedi. Onu tanıyanlar dürüst ve güvenilir bir insan olarak bildikleri Hazreti Muhammed'in zaman zaman yalnız kalmayı tercih etmesini yadırgamadı. Bu, onun karakterine uygun bir davranıştı.
Kimse bu sessizliğin tarihin en büyük kırılmalarından birine zemin hazırladığını bilmiyordu. Bölüm üçün bu ilk aşaması peygamberliğin değil, hazırlığın hikayesidir. Henüz bir çağrı yoktur, henüz bir emir yoktur. Ama artık sorular derinleşmiştir, sessizlik ağırlaşmıştır. Ve insanlık tarihini değiştirecek olan an, sessizliğin tam ortasında yaklaşmaktadır. Hazreti Muhammed, Hira'da geçirdiği gecelerde olduğu gibi yine yalnızdı. Mekke'nin gürültüsünden uzak, karanlığın ve sessizliğin içinde düşünceleriyle baş başaydı. Bu yalnızlık artık tanıdıktı. Sessizlik onun için korkutucu değil, derinleştiriciydi. Ancak bu gece diğer gecelerden farklı olacaktı. Çünkü insanlık tarihinin yönünü değiştirecek olan an bu sessizliğin tam ortasında yaşanacaktı. O ana kadar Hazreti Muhammed ne olacağını bilmiyordu. Bir beklenti içinde değildi, bir mucize aramıyordu. Sadece anlamaya çalışıyordu. İşte tam bu sırada beklenmedik bir karşılaşma yaşandı. Bu karşılaşma ne hayal ne de sıradan bir tecrübe olarak tanımlanabilirdi. Bu, daha önce hiç yaşanmamış bir temas, insan idrakinin ötesinde bir deneyimdi. Bir varlık ona hitap etti. Bu hitap yumuşak ama sarsıcıydı. İlk gelen söz kısa ve netti. Oku. Bu emir sıradan bir okuma çağrısı değildi. Çünkü Hazreti Muhammed okuma yazma bilen biri değildi. Bu yüzden verdiği cevap son derece insaniydi. Ben okuma bilmem. Emir tekrarlandı. Aynı cevap verildi. Bu durum onun yaşadığı şaşkınlığı ve bilinmezliği daha da artırdı. Çünkü burada alışılmış bir iletişim yoktu. İnsan anlamadığı bir yükle karşı karşıyaydı. Üçüncü kez gelen emirle birlikte vahyin ilk ayetleri bildirildi. Bu ayetler insanın yaratılışına, Rabbin kudretine ve bilginin kaynağına işaret ediyordu. Bu an bir güç gösterisi değildi, bir tehdit değildi ama son derece ağırdı. Çünkü bu sözler sadece bir bilgi aktarmıyor, bir sorumluluk yüklüyordu. Oku emri, insanı kendisiyle, yaratılışıyla ve Rabbi ile yüzleştiren bir çağrıydı. Bu çağrı bir kişiye yapılmıştı fakat muhatabı insanlığın tamamıydı. Hazreti Muhammed'in bu karşılaşmadaki tepkisi olağanüstü değil, son derece insaniydi. Korku vardı, şaşkınlık vardı, sarsıntı vardı. Çünkü insan alışık olmadığı bir gerçeklikle yüzleşmişti. Bu an bir yüceltilme değil, bir ağırlık anıydı. Çünkü artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. İlk vahiy, yüksek sesle ilan edilen bir çağrı şeklinde gelmedi. Kalabalıkların önünde yaşanmadı.
Sessizliğin içinde yalnız bir insana geldi. Bu, mesajın doğasıyla uyumluydu. Çünkü bu çağrı önce insanın iç dünyasını dönüştürmeyi hedefliyordu. Oku emriyle birlikte başlayan bu süreç, peygamberliğin fiilen başladığı andı. Ancak bu başlangıç kesinlik ve rahatlık getirmedi. Aksine büyük bir bilinmezliği ve ağır bir sorumluluğu beraberinde getirdi. Hazreti Muhammed bu yükün büyüklüğünü hissetti. Fakat henüz bu yükle nasıl yaşayacağını bilmiyordu. Bu an, insanlık tarihinin en sessiz ama en derin kırılma anlarından biridir. Ne alkış vardı, ne tanıklar. Ama bu sessizlik yüzyıllar boyunca yankılanacak bir çağrının başlangıcıydı. Ve bu çağrı Hazreti Muhammed'in omuzlarına bir görev yüklemişti. Henüz açıklanacak bir mesaj yoktu. Henüz anlatılacak bir davet yoktu. Ama artık geri dönüş yoktu. İlk vahyin ardından Hazreti Muhammed Hira mağarasından ayrıldı. Bu ayrılış daha önce defalarca yaptığı sakin dönüşlere benzemiyordu. Bu kez bedeninde ve ruhunda derin bir sarsıntı vardı. Yaşadığı şey sıradan bir tecrübe değildi, fakat ne olduğunu da tam olarak kavrayamıyordu. Bildiği tek şey karşılaştığı hakikatin ağırlığıydı. Dağdan inerken adımları hızlıydı. Kalbi güçlü bir şekilde atıyor, bedeninde titreme hissediyordu. Bu titreme korkunun ötesinde bir sarsıntının işaretiydi. İnsan alışık olmadığı bir gerçeklikle yüzleştiğinde beden de buna tepki verirdi. Hazreti Muhammed'in yaşadığı hal tam olarak buydu. O an bir peygamberin değil, bir insanın tepkisiydi. Mekke'ye doğru ilerlerken zihninde yaşadıklarını anlamlandırmaya çalışıyordu. Karşılaştığı şeyin kaynağı neydi? Bu çağrı neden ona yapılmıştı? Bu soruların net bir cevabı yoktu. Belirsizlik yaşanan sarsıntıyı daha da ağırlaştırıyordu. Çünkü insan bilmediği bir sorumluluğun altında ezilebilir. Eve ulaştığında söylediği ilk söz bu sarsıntının en yalın ifadesiydi. Beni örtün. Bu söz sadece fiziksel bir üşümenin değil, ruhsal bir korunma ihtiyacının ifadesiydi. İnsan ağır bir yükle karşılaştığında sığınacak bir yer arar. Hazret Muhammed için bu sığınak evi ve en güvendiği insandı. Bu an peygamberliğin yüceliğini değil, insani tarafını gösterir. Çünkü vahiy, insanı insandan kopararak değil, insanın insani yönlerini koruyarak gelir. Hazret Muhammed'in korkması, tereddüt etmesi ya da sarsılması bir zayıflık değil, yaşanan olayın büyüklüğünün doğal sonucuydu. Bir süre sessizlik hakim oldu. Bu sessizlik, yaşananların sindirilmeye çalışıldığı bir aralıktı. Hazreti Muhammed, gördüklerini ve duyduklarını anlatırken, kesinlikten çok şaşkınlık hali vardı. Henüz kendisine ne yüklendiğini bilmiyordu. Sadece karşılaştığı şeyin sıradan olmadığının farkındaydı. Bu noktada dikkat çekici olan, yaşananların hemen bir eyleme dönüşmemesidir. Ne bir ilan vardır, ne de bir çağrı.
İlk vahiy bir başlangıçtır. Fakat bu başlangıç aceleyle atılan bir adım değildir. Önce insanın toparlanması gerekir. Çünkü bu görev aceleye getirilecek bir sorumluluk değildir. Hazreti Muhammed'in eve dönüşü aynı zamanda peygamberliğin ilk yalnızlık anıdır. Kalabalıklar henüz yoktur. Karşısında bir topluluk bulunmaz. Sadece kendisi, yaşadığı deneyim ve bu deneyimin bıraktığı derin iz vardır. Bu yalnızlık, ileride karşılaşacağı büyük yalnızlıkların ilk işaretidir. Bu blok çoğu zaman gözden kaçırılan bir gerçeği ortaya koyar. Peygamberlik, insani duyguları yok eden bir hal değildir. Aksine, insanın bütün yönleriyle bu yükü taşıyabilmesini gerektirir. Korku da bunun bir parçasıdır. Tereddüt de, sarsıntı da, ilk vahyin ardından yaşanan bu eve dönüş, tarihin en sessiz ama en anlamlı anlarından biridir. Çünkü burada bir insan, hayatının geri kalanını belirleyecek bir sorumlulukla baş başa kalmıştır. Henüz yön belli değildir. Henüz yol haritası çizilmemiştir. Ama artık şurası kesindir. Bu yük taşınacaktır. Hazreti Muhammed yaşadığı sarsıntının ardından evine sığındığında karşısında onu en iyi tanıyan insan vardı: Hazreti Hatice. Bu karşılaşma tarihin akışını belirleyen en sessiz ama en güçlü anlardan biriydi. Çünkü burada yaşanan şey sadece bir teselli değil, büyük bir yükün ilk kez paylaşılışıydı. Hazreti Hatice, Hazreti Muhammed'in anlattıklarını dikkatle dinledi. Onu susturmadı, acele etmedi, yaşananları küçümsemedi, panik yoktu, şaşkınlık yoktu. Onun sakinliği, yaşanan sarsıntının karşısında bir denge noktası oluşturdu. Bu denge, Hazreti Muhammed'in toparlanabilmesi için hayatiydi. Hazreti Hatice'nin verdiği cevap, tarihe geçen birkaç cümleyle özetlenir. Ancak bu sözlerin gücü sadece kelimelerde değil, arkasındaki derin tanıklıkta saklıdır. O, Hazreti Muhammed'e dönerek şunları söyledi. Sen doğru sözlüsün. Sen emaneti gözetirsin. Sen yetimi korursun. Sen zayıfın yanında durursun. Sen akrabayı gözetirsin. Sen iyilikten yana olursun. Bu sözler bir övgü değildir. Bir teselli cümlesi de değildir. Bunlar uzun yıllara yayılan bir gözlemin sonucudur. Hazreti Hatice, Hazret Muhammed'i peygamber olduğu için değil, peygamberlikten önceki hayatı nedeniyle ciddiye alıyordu. Onun karakterini biliyor, tutarlılığına güveniyordu. Bu noktada çok önemli bir gerçek ortaya çıkar. Hazreti Hatice'nin tavrı kör bir inanç değildir. Aksine akıl ve tecrübe temelli bir duruştur. O, yaşananın kaynağını hemen etiketlemez. Ama şunu çok net ifade eder. Böyle bir insan kötü bir amaçla seçilmiş olamaz. Çünkü onun hayatı baştan sona iyilikle örülüdür. Bu destek Hazreti Muhammed için bir dönüm noktasıdır. Çünkü insan ağır bir sorumluluğu tek başına taşıyamayacağını fark ettiğinde yanında güvenebileceği birine ihtiyaç duyar. Hazret Hatice bu güvenin vücut bulmuş halidir.
Onun sakinliği, Hazreti Muhammed'in yaşadığı sarsıntının yönünü değiştirmiştir. Bu an, peygamberliğin ilk ortaklığıdır. Henüz toplumsal bir davet yoktur. Henüz bir tebliğ başlamamıştır. Ama yük artık paylaşılmıştır. Hazret Hatice bu görevin ilk şahidi ve ilk destekçisi olmuştur. Bu rol, tarihte eşi benzeri olmayan bir roldür. Hazreti Hatice'nin desteği, Hazreti Muhammed'i korkudan arındırmaz ama korkunun felce dönüşmesini engeller. Ona cesaret aşılamaz ama yalnız olmadığını hissettirir. Bu fark son derece önemlidir. Çünkü burada yapılan şey insanı zorlamak değil, ayakta tutmaktır. Bu sükunet anı dışarıdan bakıldığında sıradan bir ev sahnesi gibi görünebilir. Ancak gerçekte insanlık tarihinin en kritik yüklerinden biri ilk kez burada taşınabilir hale gelmiştir. Eğer bu destek olmasaydı bu yolculuk çok daha ağır başlayabilirdi. Hazreti Hatice'nin bu tavrı ileride yaşanacak bütün zorlukların da habercisidir. Çünkü bu yol yalnız yürünecek bir yol değildir. Dayanışma, anlayış ve sabır gerektirir. Ve bu yolculuğun ilk adımı bu evde atılmıştır. Henüz herkes bilmiyordu. Henüz dünya duymamıştı. Ama artık şurası kesindi. Bu yük yalnız taşınmayacaktı. Hazreti Hatice'nin sükuneti ve desteği, Hazreti Muhammed'in yaşadığı sarsıntıyı yatıştırmıştı. Ancak ortada hala cevaplanmamış bir soru vardı. Yaşanan bu olay neydi? Bu soruya verilecek cevap sadece kişisel bir rahatlama sağlamayacak, aynı zamanda yaşananların tarihsel bir anlam kazanmasını sağlayacaktı. İşte bu noktada Hazreti Hatice önemli bir adım attı ve Hazreti Muhammed'i bilgisine ve tecrübesine güvendiği bir isme götürdü. Varaka bin Nevfel. Varaka bin Nevfel, Mekke'de yaşayan sıradan bir kişi değildi. O, putperest geleneği reddetmiş, tek tanrı inancını benimsemiş, önceki ilahi mesajlar hakkında bilgi sahibi bir insandı. Yaşlıydı, görme yetisini büyük ölçüde kaybetmişti. Ancak zihni canlıydı. İnanç tarihi konusunda derin bir birikime sahipti. Bu yönüyle Mekke toplumunda istisnai bir yerde duruyordu. Hazreti Muhammed yaşadıklarını Varaka bin Nevfel'e anlattı. Anlatım kesin hükümler içermiyordu. Şaşkınlık, tereddüt ve belirsizlik hakimdi. Varaka bin Nevfel bu anlatımı büyük bir dikkatle dinledi. Sorular sordu, detayları öğrenmeye çalıştı. Aceleci davranmadı. Çünkü burada sıradan bir rüya ya da kişisel bir tecrübe anlatılmıyordu. Dinlediklerinden sonra Varaka bin Nevfel'in verdiği cevap tarihe geçen bir nitelik taşıyordu. O, yaşananın daha önceki peygamberlere gelen vahiylerle aynı kaynaktan olduğunu ifade etti. Bu karşılaşmanın Hazret Musa'ya gelen ilahi çağrıyla benzerlik taşıdığını söyledi.
Böylece yaşananlar bireysel bir deneyim olmaktan çıkıp ilahi mesajlar zincirinin bir halkası olarak anlam kazandı. Bu sözler Hazreti Muhammed için bir rahatlama sağladı ancak aynı zamanda yeni bir ağırlık getirdi. Çünkü Varaka bin Nevfel sadece yaşananı teyit etmekle kalmadı. Aynı zamanda bu yolun zorluklarını da açıkça dile getirdi. Daha önce bu görevi üstlenen hiçbir insanın rahat bırakılmadığını, kendi toplumları tarafından dışlandığını ve karşı çıkıldığını söyledi. Bu uyarı son derece kritikti. Çünkü burada ilk kez peygamberliğin bedeli açıkça dile getiriliyordu. Bu görev sadece bir onur değil, ağır bir sorumluluktu. Toplumsal direnç, yalnızlık ve mücadele bu yolun ayrılmaz parçalarıydı. Varaka bin Nevfel bu gerçeği gizlemedi. Bu konuşma Hazreti Muhammed'in zihninde yeni bir farkındalık oluşturdu. Artık yaşanan şeyin büyüklüğü daha netti. Bu, kısa süreli bir tecrübe değil, hayatın tamamını kapsayan bir görevdi. Ancak bu farkındalık henüz bir eyleme dönüşmedi. Çünkü zaman henüz gelmemişti. Varaka bin Nevfel'in bu ilk teyidi tarihte önemli bir köprü işlevi görür. Geçmiş vahiy gelenekleriyle yeni başlayan süreç arasında bir bağ kurar. Bu bağ, İslam'ın önceki ilahi mesajlardan kopuk olmadığını, aynı zincirin devamı olduğunu gösterir. Bu noktada dikkat edilmesi gereken bir husus vardır. Varaka bin Nevfel bu görevin aktif bir parçası olmamıştır. O, bir başlatıcı değil, bir teyit edicidir. Rolü, yaşananın ne olduğunu açıklamak ve görev bilincini netleştirmektir. Bu rol kısa ama son derece belirleyicidir. Bu görüşmenin ardından Hazreti Muhammed artık yalnızca yaşadığı olayı değil, bu olayın getirdiği sorumluluğu da düşünmeye başladı. Henüz insanlara anlatılacak bir mesaj yoktu. Henüz bir çağrı başlamamıştı. Ama artık yolun ne kadar zor olacağı belliydi. Bu blok, peygamberliğin ilk bilincinin oluştuğu andır. Heyecan yerini ciddiyete bırakmıştır. Merak yerini sorumluluğa bırakmıştır. Ve şimdi sırada sessizlik vardır. İlk vahyin ardından yaşananlar bir süreliğine sessizliğe büründü. Bu sessizlik dışarıdan bakıldığında sıradan bir duraklama gibi görünebilir. Oysa bu dönem peygamberliğin en ağır ve en derin safhalarından biriydi. Çünkü burada ne yeni bir vahiy vardı ne de izlenecek net bir yol haritası. Sadece bekleyiş vardı. Hazreti Muhammed yaşadığı karşılaşmanın ardından büyük bir sorumluluğun farkına varmıştı. Ancak bu sorumluluğun nasıl taşınacağı, ne zaman ve hangi adımlarla hayata geçirileceği henüz belli değildi. Bu belirsizlik insan ruhu için en zor sınavlardan biridir. Çünkü insan bildiği bir yola sabırla katlanabilir ama bilmediği bir yük insanı içten içe yorar. Bu sessizlik dönemi onun iç dünyasında derin bir muhasebeye dönüştü.
Artık gördüklerini ve duyduklarını bir kenara bırakıp günlük hayata dönmek mümkün değildi. Çünkü hayat eski anlamını yitirmişti. Her şey yerli yerindeydi. Fakat artık hiçbir şey sıradan değildi. İnsanlarla konuşuyor, ticaretle meşgul oluyor, ailesiyle vakit geçiriyordu. Ama zihninin bir köşesinde sürekli aynı soru vardı. Benden ne isteniyor? Bu dönemde korku yerini yavaş yavaş ciddiyete bıraktı. İlk sarsıntı geçmişti fakat onun yerine ağır bir bilinç gelmişti. Bu bilinç insanı ayakta tutar ama aynı zamanda omuzlarına ağırlık bindirir. Çünkü artık geri dönüş yoktu. Yaşananlar unutulup geçilecek bir tecrübe değildi. Sessizlik bu noktada bir boşluk değil, bir hazırlık süreciydi. İnsan taşıyacağı yükün şeklini ve ağırlığını bu bekleyişte öğrenir. Hazret Muhammed için de bu dönem sabrın ve dayanıklılığın sınandığı bir zaman dilimiydi. Henüz anlatılacak bir mesaj yoktu. Henüz insanlara söylenecek sözler belirginleşmemişti. Ama sorumluluk kalpte yerini almıştı. Bu bekleyiş sırasında yalnızlık duygusu da derinleşti. Çünkü henüz bu görevi paylaşabileceği geniş bir topluluk yoktu. Hazreti Hatice'nin desteği sürüyordu. Fakat bu görevin büyüklüğünü ortadan kaldırmıyordu. İnsan büyük bir yükle baş başa kaldığında kalabalıklar içinde bile yalnız hissedebilir. Sessizlik döneminin en önemli yönlerinden biri peygamberliğin aceleye getirilmemesidir. Bu görev bir anda hayata geçirilen bir çağrı değildir. Önce insanın kendisi bu yükle uyumlu hale gelmelidir. Sabır, metanet ve kararlılık bu dönemde şekillenir. Bu süreç dışarıdan bakıldığında görünmezdir. Ne bir mucize vardır ne de dikkat çeken bir olay. Ama iç dünyada büyük bir dönüşüm yaşanır. Hazreti Muhammed artık sadece doğruyu arayan bir insan değil, doğruyu taşıyacak bir sorumluluk sahibidir. Bu sessizlik bir eksiklik değil, bir olgunlaşmadır. Çünkü söz ancak doğru zamanda söylendiğinde anlam kazanır. Çağrı ancak zemin hazır olduğunda karşılık bulur. Bu nedenle bu bekleyiş ilahi bir düzenin parçasıdır. Bölüm üç işte burada sona erer. Vahiy gelmiştir. Peygamberlik başlamıştır. Ama henüz davet yoktur. Henüz meydan okuma yoktur. Sadece ağır bir bilinç, derin bir sessizlik ve yaklaşan bir çağrı vardır. Bir sonraki adımda bu sessizlik bozulacaktır ve söz insanlara ulaşacaktır.